Erhan Orucu Doh yazmış. Erhan senin bir s*** bak. Seni bir s**tim çocuk.
Nefes alamazsın ha.
Tamam mı? Seni bir kim bu? Yayıncı bir de. Sen yayıncı mısın? Şimdi seni gel buraya. Gel buraya. Seni bir Nimo TV'den banlattırayım da. Dur. Dur. Bekle. Özgür abi ne yapıyorsun? İyiyim abi. Chat'imde bir tane var. Bana bir küfür etti. Ve kendisi yayıncı. Yayın açıyor Nimo TV'de. Evet. Bana küfür ediyor. Bunun Nimo TV tarafından barınmasını istemiyorum. Aldım. Tamam. Bekle. Bir dakika. Okey. Hadi. Hadi bay bay. Salağa seni. Bir de takipçi kasmış gelmiş burada. Git şimdi abidik gubidik platformlarda yayın yap o zaman. Hadi. Hadi. Geri zekalı seni. Yaşım bir de büyük ya. Böyle bayağı fotoğrafına bakıyorum. 20-21 yaşında adamsın. Bu kadar aklın yoktur ha. Bak kadar aklın yoktur ha. Nimo TV açıklamasına da şey yazmış. Ailemiz için çekilişli yayınlar yapıyorum. Aileye bak. Ya anlamıyorum ya. Bak anlamıyorum ya. Ne yapıyor ya? Canım çok sıkıldı. Birilerinin anasına küfür edeyim ben. Kim yayında do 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 böyle mi ya? Bu nasıl zeka oğlum? Canınız sıkıldıkça milletin anasına bacısına mı küfür ediyorsunuz? Sen bana edersen ben de sana ederim. Yemin ediyorum 5 IQ toplanma yeri gibi oldu anasını böyle küfür edeyim. Kim yayında aa falan filan böyle olmaya başladı ya. Bak benim nickim Doh ama 21 kilometre. Bak benim yan hesabımın nicki 21 kilometre. 20'si artık. 20'si sizin sülalenin içinden böyle dolaşır bak. Haberin olsun. Delireceğim ya. Küfür etme platformu gibi oldu anasını satayım benim chat ya. Sensin o kardeşim. Şey demem yok mu? Sensin o kardeşim. Sensin. Aynen. Sensin o. Sensin o kardeşim. Yusuf. Heh. Söyle Yusuf. Efendim Yusuf ya.
Şey söyleyeceğim.
Efendim söyle ya.
Kapat.
Yusuf bana küfür ediyorlar ya. Osman.
Abi sana küfür eden var ya.
Osman bana... Ha, söyle Osman. Oğlum yayını kapat, yayını kapat, yayını kapat. Duymuyorum seni.
Abi sana küfür eden tam bir tamam mı? Onun ben bacısının ellerinden öpeyim.
Sen lan sus!
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Sus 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 sus. Manyak mısın oğlum? <laughs> Osman'ı çıldırttın ya. Osman'ı çıldırttın ya. Kaç yaşında çocuğu çıldırttın ya. <laughs> Osman bir daha küfür duymayacağım ağzından. Osman yayını kapat, yayını. Yayındaki sesi kapat Osman. Yusuf ağlıyor bana küfür ettiğin için bak. Kimdi o küfür eden?
Selam abi. Abi sana küfür eden.
Duyuyor mu beni? Duyuyor. Daha sus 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 sus.
Abi sana.
Duyuyor mu beni?
Tamam abi.
Duyuyor mu beni?
Duyuyorum abi.
Bir daha ağzından küfür duyarsan pipini keserim senin.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam abi. Abi bir kere vs atabilir miyiz ya? Ne olur.
Yok şu anda değil.
Tamam abi lobide kalayım ne olur ya.
<laughs> Yayını kapatıyorum ama kanka.
Tamam abi.
Tamam öpüyorum. Yusuf'a selam söyle, yanaklarından öp.
Tamam abi. Aleykümselam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Osman'a bak ya. Sana küfür eden olursa. <laughs> Tamam iyi iyi. Tamam. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. <clears throat> Küfürler için de özür dilerim. Bizi arada bir çıldırtabiliyorlar böyle. Neyse yayın açıyorum. Banlatırız geçeriz zaten. Güzel oldu, iyi oldu. Tatlış oldu. <clears throat> Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için.